Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Nagihan Hanım'ın mutfağına değerli izleyicilerim. Arkadaşlar bugün de size kabak havuç karışımı taratorla geldim. Videomu izleyin, yapın derim arkadaşlar. Sağlıklı kalın, sevgiyle. Malzemelerimi söylüyorum. Evet arkadaşlar, burada dört adet orta boy, küçük değildi, bayağı biraz büyükçe e, kabağım vardı arkadaşlar. Yalnız kabağınızı rendelerken iri tarafınla rendeleyin. Kavrulurken tamamen eriyip bitmesin. Biraz içinde gözüksün arkadaşlar. Rendelediğimi göstermeme gerek yok. Videom uzamasın diyorum. Herkes biliyordur ama iri tarafında rendelerseniz daha görsel olarak güzel olur. Burada da dört adet havucum var. Rendeledim ama arkadaşlar havuçlarım öyle incecik cılız bir havuç değildi. Hatta iki tanesinin baş kısmı daha bir kalıncaydı. Ee, dört adet de burada havucum. Burada arkadaşlar incecik kıydım. Şöyle bir iki tutam dereotum var. Çok seven fazla koysun, az seven biraz daha azaltsın. Yani sevmeyebilirsiniz ama dereotu kabağa da havuca da çok yakışıyor. Taratora da çok yakışıyor. Burada da iri dövülmüş bir çay bardağı cevizim. Burada e, dört diş sarımsağım var ama sarımsağı çok sevmeyenler azaltabilir. Biz sarımsağı bol seviyoruz. dört adet de rendelenmiş diş yani sarımsağım var. Burada da şöyle kasem büyüktür. Bakın arkadaşlar, bir kase dolusu süzme yoğurdum var. Süzme yoğurdunuz yoksa her zaman söylüyorum bu tür videolarımda. Yoğurdunuzu iki üç saat önceden ya da akşamdan dolaba koyun. Altına bir kap koyup süzdürerek de yapabilirsiniz. Ee, benim elimde vardı, süzme yoğurdu kullanacağım. Ama bu kasede yetmezse yoğurdum üzerine biraz daha ilave edebilirim. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet, tavamı koydum. Yağ tuz olayını söylemiyorum. Yani e, yoğurduma tabii tuz katacağım. E, yağ da şimdi şöyle e, şöyle üç çorba kaşığı kadar, çok olmamakla sıvı yağ koyuyorum. Şöyle yağımız kızarken arkadaşlar burada kabağım var diye kabağımı ben çok su salıyor bu mübarek. Çok su saldığı için de biraz hani kabağının suyu da faydalı ama gene o salacaktır suyunu. Ee, o suyu bitirirken de yani e, püf noktası burada. O suyunu çektirirken tamamen kabak eriyip bitiyor. Onun için öncesinde böyle ben e, rendeliyorum. Rendeledikten sonra böyle sıkarak arkadaşlar koyuyorum kabağımı. Hani biraz suyu gitsin diyerekten. Şöyle bakın nasıl suyunu veriyor. Zaten tuz bile koyup yaparsanız tamamen gider. Ama tuz koyup sıkmayı tercih etmiyorum. Neden derseniz tamamen kabağında öyle vitamini gitmesin suyunla diye. Ama şu ön suyunu şu kadar alıyorum. Bu arada söylemedim. Kabakların da kabuklarını soymuyorum. Kabuğunla beraber.
Çünkü körpecik zaten. Köy kabağı olsa çatır çatır olur. Onu mecbur soyarız. Bunlar kasaba kabağı diyelim. Çok kabuğunun şeyi olmuyor. Ha, lekeli yerleri falan varsa, e, çizik yerleri falan, onları aldırın. Bakın böyle şu suyunu şöyle aldırtıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu hızlı bir ateşte, çok böyle kısık bir ateşte bu kabağı çok sulandıra sulandıra böyle hani suyunu saldıra saldıra yemek gibi pişirmeyeceğiz. Soteleyeceğiz zaten bunu ama hızlı ateşte. Şimdi ben buna çok az da biraz tuz atacağım. Lezzeti gelsin diye. Şöyle tuzunla beraber soteleyeceğim bunu. Bir de yoğurduna da katacağımız için tuz olayını damak zevkinize göre ayarlayın ama gene de bir tatlı kaşığı tuz derim. Konulur yani. Şimdi bunu hızlı ateşte sotelemeye veriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın hızlı ateşe verdim. Biraz o gözüm ağır sanırım. Ondan aldım. Bu taraf daha hızlı. Şöyle böyle silkeleyerekten de kaşıkla da nasıl kolayınıza geliyorsa bunu güzelce, şimdi birazdan zaten suyunu salacak. Hızlı hızlı onun suyunu çektireceğiz. E, havuçlar var sırada. Nasıl şeyini göstereceğim size. Böyle soteliyoruz. Evet bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Hızlı ateşte oldu mu? Şu şekilde biraz suyunu aldı mı kabak daha diri kalıyor içinde, gösterişli. Bakın fazla suyu bile salmadı. Suyu bile diyorum, suyunu bile yani. Bu şekil göstereyim istedim. Hani şimdi onun içinde suyunu salacaktı. Şakır şakır suyunla suyu çektirelim derken kabağa da, kabağı daha bitirecektik. Onun için e, söylüyorum arkadaşlar. Evet, kabaklarım bakın oldu. Suyumu da çok böyle salıp kalmadı. Şimdi hemen böyle tabağıma bunu alıyorum. Havuçlarımızı hemen sotelemeye veriyoruz. Bunlar kesinlikle soğuyacak arkadaşlar. Soğumadan kesinlikle yoğurda koymayın. Yoğurdu kesersiniz. Bir de ekşitirsiniz. Hiç güzel olmaz. Soğutarak karışılacak.
Aynı şekilde bunları da kabağı nasıl yap? Gördüğünüz kabak daha bitmeden e, tuzunu da koymadık. İçinde de suyu kalaraktan hızlı bir ateşte çok çabuk soteledik. Evet, bakın havuçlarım da tamamen sotelendi. Bakın bir, bir parça böyle alıp ağzınıza havucunu diriliğe gittiyse yeterlidir zaten. Yumuşadı mı tamam. Çok eritmenin anlamı yok. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da soğumaya vereceğiz. Beni hangi ilden izliyorsanız bana e, yazarsanız ben de size cevap vermek isterim. Orada bildirim tuşunu açarsanız benim videolarım önünüze çıkacaktır. Parmak var orada üste doğru beğeni yapar. YouTube'dan da bana yorum yazıp sosyal medyada paylaşım yaparsanız videolarımı beni çok mutlu eder, sevinirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi bunu da aynı şekilde kabaklarım gibi soğumaya alıyoruz. Sos, sos aşamasına geçelim.
Evet, şimdi
Şimdi sos aşamasına geçiyoruz. Burada yoğurdumu alıyorum. Sarımsağımı yedireceğim. Şöyle arkadaşlar karıştırayım, birbirine geçsin. Biraz da tuz atacağım. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuzumu da koydum. Sarımsak, tuz, yoğurt şöyle homojen olsun. Evet, şimdi kabağımı, havucumu da ziyan edilecek gibi değil hiçbir şey. Normalde de edilmesin de. Yoğurt isterse bu aşamadan sonra bakacağım, koyacağım. Biraz isteyecek sanki. Şöyle bir yedireyim enikunu. Burada da dereotumu şöyle birazını bıraktım. Şöyle onunla da bir karıştıralım bakalım. Şimdi yoğurda biraz tuz koyunca yoğurt kendini biraz bir beş dakika sonra bir salma yapıyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla biraz daha yoğurt isteyecek. Şimdi de cevizini katıyorum. Şöyle ona bakın.
Tepelemeli iki çorba kaşığını geçik. Tekrardan bir kasenin dışında yoğurt ilave ettim. Şu kıvam şimdi iyi. Evet, gayet iyi oldu şimdi. Şöyle biraz yemeden önce arkadaşlar, e, her yemeğimize yakışacak bir salata, normalde günümüze de her şeyimize de dolaba koyun, azıcık soğusun. Şu sarımsak olayıydı, yoğurdu hepsi içine geçsin. Dinlendirin şöyle bir yarım saat, on beş dakika atıyorum. Yemeğe öyle geçin. Daha lezzetini alırsınız. Bir de şöyle bir sunumda görelim bakalım arkadaşlar. Sunumu da izleyin lütfen. Tabakta da nasıl duruyor.